Bugün Çınar'la parkta harika bir maceraya atılıyoruz. Şimdi parkurdaki engelleri aşmaya başlayacak. Hadi Çınar, göster bakalım neler yapabiliyorsun. Bakın nasıl da dikkatli yürüyor. Harika bir denge. Çınar engelin üzerine atlıyor ve elleriyle tırmanmaya başlıyor. Şimdi sıra tırmanmada. Çınar adımlar atıyor. Bakalım nasıl geçecek? Çınar başarılı bir şekilde tırmanıyor. Parkur ne kadar zor olsa da Çınar pes etmiyor ve var olan tüm gücüyle parkuru geçmeye çalışıyor. Zirveye ulaşıyor. Başardı. Ve kayıyor. Vın! Ne kadar da hızlıydı. Bakalım tekrar deneyecek mi? Çınar tekrar parkura yaklaşıyor. Ellerini parkura koydu ve minik engelleri aşmaya çalışıyor. Kayıyor ama pes etmiyor. Tekrar deniyor. Bayanlara öncelik veriyoruz. Tekrar deniyor. Parkur ne kadar zorlayıcı olsa da tam Çınar'a göre. Çünkü Çınar pes etmeyi asla sevmez. Ve işte biraz daha engel var. Ama bu onun için hiç sorun değil. İlerliyor ve hedefe yaklaştı. Bir dakika, o da ne? Bir anda parkur kalabalıklaşmaya başladı. Ama sorun yok. Biz kaymaya devam edeceğiz. Hadi Çınar, son bir kayış daha. Çınar mutlu bir şekilde ayağa kalkıyor. Ve son kez kayıp parkuru tamamlıyor. Bugün Çınar için harika bir gündü. Enerjisi hiç bitmiyor. Çınar artık parkta oynamaya devam ediyor. O da ne? Kaymaya gelen çocuk düştü. Neyse ki annesi ona yardım ediyor. Merdivenlerden çıkarken dikkatli olmalıyız. Ve Çınar kalan enerjisini de atmak için boruların içinden geçmeye çalışıyor. Çınar bugün fazlasıyla enerjisini attı. Şimdi dinlenme vakti. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.